Arkadaşlar hepinize günaydın. Okula dönüş sabah rutinime hepiniz hoş geldiniz. Şu anda evimizde misafirler var. Misafirlerimiz de kim biliyor musunuz? Anneannem ve dedem Konya'dan buraya gelmişti. Biz de yatılıya kalıyorlar. O yüzden benim odamda anneannem, salonda dedem yatıyor. Neden ayrı ayrı? Çünkü anneannem birazcık üşüyen bir insan olduğu için, evinde en sıcak odası benim odam olduğu için benim odamda yatıyor. Her neyse, oraları karıştırmaya gerek yok. Biz şimdi konumuza devam edelim. Şu anda gördüğünüz gibi zaten tipimden de görüyorsunuz. Yeni kalktım. İlk önce bir elimi yüzümü yıkayıp lavaboya gitmem lazım. Ondan sonrası sizinle beraber halledeceğiz. Ya sen alsana.
Zeynep şu anda giyinme çabası içinde.
<laughs>
Her gün aynı eşofman mı giyilirmiş?
Evet, aynısını dedim.
Sanki podyuma çıkacak hanımefendi. Tabii ki okula gidiyorsun. Her gün aynı eşofmanı giyeceksin.
Bunun burasını kes.
Aynı üstü giyeceksin yani.
İp, ip çıkmış orasını ya.
Tamam, ip çıkmış, keseriz onu arkadaşlar. Hepinize günaydın diyorum ben de.
Haydi günaydın.
Zeynep hala ayılamadı.
Oh my god.
Odasını anneannesine kaptırdı.
Evet, söyledim videoda, en sıcak oda benim odam olduğu için anneannem burada kalıyor.
Zeynep de nerede yer bulursa orada yatıyor.
Annemin yanında yatmak çok güzel çünkü iki kişilik yatakta yatıyoruz arkadaşlar. Rahat rahat yatabiliyorum. Ama böyle küçük yatakta yatılmıyor çünkü istediğim gibi hareket edemiyorum. Anlıyor musunuz beni? Daralıyorum. Neyse, şimdi okul kıyafetlerimi giyeceğim. Okul kıyafet, kıyafet.
Evet. Yani aynı kıyafetleri giyeceksin Zeynepciğim. Her gün farklı kıyafet giyemezsin.
Evet.
Okula başladın artık.
Tamam.
Normal hayatta değilsin.
Tamam.
<laughs> Okul kıyafetleri Zeynep'in birkaç çeşit e, yine lakosunuz var.
Tamam. Lacoste.
Penyeniz var. Bir, bir iki çeşit de altınız var zaten. Ama Zeynep eşofmanla rahat ettiği için eşofman giymeyi tercih ediyor ve her seferinde esnerken yakalıyorum Zeynep'e.
Çekip durma. Çekip durma.
Dünkü kıyafeti de e, burada bu şekilde e, duruyor <laughs> arkadaşlar.
Ya ama kirli.
Yani siz de böyle yapıyor musunuz? Bir önceki kıyafetinizi bu şekilde e, bırakıyor musunuz kenarda? Ha? Anneniz de bu durumdan dertli mi arkadaşlar benim gibi? Ha? Çıkardığı şekilde bırakmış, o dünkü kıyafetiydi.
Evet.
Eline sağlık kızım.
Sağ ol.
Zahmet edip her gün toplama, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Yorulma sen, ben toplarım, tamam mı tatlım?
Sonra bana deme be.
Ha.
<laughs> Sen kendin dedin, toplamıyorum artık, yok.
<laughs> Tamam, sen giyin.
Tamam, şimdi bunları giyineceğim, ondan sonra saçlarımı yapacağım.
Hadi bakalım, seni bekliyoruz. Esnemen biterse yapacaksın inşallah.
Arkadaşlar Mars Bey'imiz şu anda o da uyandı, senin tipini yerim. Bu da tabii gece gelip ayağımın dibinde yatıyor. Şu tipe bakar mısınız? Ya senin tipini için anne. <laughs>
Ne yapıyorsun Zeynep?
Bırak Niye?
Ha? <laughs>
Ben bugün Mars'ta kalacağım, gitmeyeceğim bir yere.
Ha, tabii tabii. <laughs> Ağla bir de okula gitmeyeceğim diye, tamam mı lisede? Liseye giderken ağla bir de. <laughs> Mars.
Olur mu oğlum?
Mars. Yalama annene.
Kirpiğin gözümün içine girdi ya.
Yalama annene. He? Oy, tipine bak, tipine, sevsinler bunu, sevsinler. Of, çok seviyoruz bunu, çok. Ha? Mars. Mars'tan ayrılamayacaksın galiba bugün.
Yok, bunu da götüreyim okula.
Tabii götür.
Bizim hoca, bizim hoca kediden korkuyormuş, onun üstüne atayım.
<laughs> Ay yazık.
İnip aşağı atayım bilgisayarların oraya. Kaçar dururlar.
Ha. Ha. Evet, tam da buydu istediğimiz. Böyle halıyı tırmalamanı istiyorduk biz de sabah sabah.
Benim bu arada arkadaşlar benim halım çok harika bir halıydı. Mars sayesinde artık çok kötü bir halı oldu.
Ama Allah'tan halın e, çok desenli, böyle rengi çok geçişli olduğu için tırmık izleri belli olmuyor Zeynep.
Tırmalayıp duruyor. Evet.
Çok şanslısın.
Gözlük ister.
Zeynep ne yapıyorsun çocuğa? Gözlük mü takacaksın? Oynama çocukla ya.
Hayır bak, ellerini tutuyorum.
Bakalım gözlüklü Mars nasıl oluyormuş. <laughs>
Görmüyorum hiçbir şey değil mi oğlum, yazık sana.
Hani saçını yapmadın, daha geç kalacaksın. Koş koş.
Tamam, gidiyorum, saçımı yapıyorum. Bu arada annemin bu eski telefonu arkadaşlar. Yani şu anda bununla kullanıyorum. Değil mi anne?
Evet, maalesef maalesef onu kullanıyorsun.
Ya. Evet. Gidemiyorum.
Efendim kızım. Zeynep anne dedi ve ben de koşa koşa geldim.
Mutfakta e, şey var. Benim defterlerim bir de kalem kutum var. Onları çantama koyar mısın?
<laughs> Tabii ki koyarım.
Bir tane de çorap çıkarır mısın?
Çantanı ben hazırlarım, ayağına çorabı da ben giydiririm. Sen merak etme.
Hayır. Geç kaldım o yüzden diyorum.
Tamam. Evet Zeynep Hanım. Çantanızı hazırladım, çorabınızı getirdim ama siz başka çorap <laughs> giyiyorsunuz. Neden acaba?
Evet, çünkü hava buz gibi. O yüzden kısa çorap giymeyeceğim.
He, ben de sen kısa seviyorsun diye kısa hazırlamıştım.
Evet, ben kısa seviyorum arkadaşlar. Buradan da size küçük bir bilgi. Ben uzun çoraplardan nefret ederim ama böyle arada bir soğuk olduğunda mecbur giymek zorundayım.
Soğuklar başladı diyorsun. Sonbahar mevsimine girdik.
Tabii ki.
Zeynep sabahleyin böyle hazırlanıyor arkadaşlar. Ee, saçlarını yaptın mı, taradın mı?
Yaptım, taradım.
Dünden düzleştirmiştin, aynen duruyor muymuş?
Ay, aynen duruyormuş. Zaten üç beş ki şu önleri birazcık dalgalanmıştı. Orayı düzelttim o kadar.
Ha, düzelttin, yetişemedim ben saçını düzeltirken çekecektim seni.
Yetişemedin artık.
Çabuk çabuk geç kalacaksın, servis geliyordur. Saat kaç şu anda?
elli geçiyor bu büyük ihtimalle.
Hii, gerçekten mi? E çok geç oldu o zaman.
Adam öyle, adam öyle dedi. Adam ne ya? Abi öyle dedi. elli geçe çıksan iyi dedi.
Tamam tamam çabuk ol. elli geç oraya çıksan demiştir.
elli geçe orada mı olayım dedi. Hayır, elli geçe evden çıksan yeter dedi. Erken çıkma dedi.
Ha.
Sonra dedi benim gelmediğim sanıp yine eve gider annene götürtürsün. <laughs> Nerede? Ben artık.
Dün öyle yapmıştık arkadaşlar. Ne yapmıştık Zeynep?
Evet.
Hemen Zeynep geç kalıyor.
Servis servise binmeye gittim arkadaşlar ve servisçi yerinde yoktu.
Ben anlatayım bir anda.
Bunu da alayım bari. <laughs> Servisçi yerinde yoktu.
Şöyle. Zeynep üstümü giyinip ben de seninle oraya kadar gelmeliyim seni çekmek için herhalde.
Ha, çok beklerim seni. <laughs> Hayır.
Hemen geliyorum.
Zeynep koş. Geç kaldın. Zeynep servis gelecek şimdi. Sizler için ben de Zeynep'le birlikte çıktım arkadaşlar. Sizlere Zeynep'in servise bindiğini göstermek istiyorum. Ya da servisi kaçırdığını. Değil mi Zeynep? Yine benim seni götürdüğümü.
Hayır.
He?
Çok istersen kaçırabilirim vallahi.
Hayır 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 haydi.
Heydi ne ya anne?
Haydi haydi.
Annemin Türkçesi bozuldu ya.
Evet, Zeynep her sabah burada servis bekliyor arkadaşlar. Efendim?
Buradan karşıya geçiyorum, oradan alıyor.
Ha, oradan mı alıyor seni?
Aha.
Niye?
Normalde buradan alıyordu. Çünkü oradan dönüyordu, buradan gidip onları alıyordu. O zaman geç kalıyorduk. O yüzden ilk onları alıp sonra ben alıyor.
Ha, karşıya geçeceksin yani.
Evet.
E tamam, hadi geç bakalım. Hadi güle güle, iyi dersler. Görüşürüz. Videomuzu sonlandıralım, böyle gitseydin keşke.
Tamam.
Hadi sonlandıralım.
Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada okul günleriniz nasıl geçiyor bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben okula gidiyorum.
Hoşçakalın. Dikkatli ol. Hadi güle güle. İyi dersler. Zeynep'in sabah okul rutini bu şekilde arkadaşlar. Her sabah böyle kalkıyor, hazırlanıyor. Hızlı hızlı bir şekilde servisine yetişmeye çalışıyor. Tabii bazen servisi kaçırıyor Zeynep. Değil mi Zeynep? Bazen servisini kaçırıyor. Annesi götürüyor onu. <laughs> Ama olsun. Geliyor mu Zeynep? Eyvah eyvah. Servis kaçtı mı yoksa gene? Kaçtıysa bizim için bir aksiyon olacak yine sabah sabah. Biraz bekleyeceğiz ama. Bir servis geliyor gibi. Bakalım Zeynep'in servisi mi arkadaşlar? Şükür Zeynep'in servisiymiş. Zeynep gitti arkadaşlar okula. Buralardaki diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Öpüyorum arkadaşlar hepinizi.